Günaydın Mahir Bey.
Günaydın.
Hii, saatim 10 dakika geri kalmış.
Ne haber moruk?
Sağlığınız Mahir Bey.
Bakıyorum topçu bugün erkenci.
Evet efendim.
İyi, iyi.
Günaydın Mahir Bey.
Bırakın şimdi Bey Paşa'yı, gitarlar nerede?
Gitar da geldi, tumba da geldi.
Hidayı de bu akşam davulu getiriyor.
Güzel, unutmayın mesaiden sonra çalışma yapacağız.
Görüşürüz.
Beyler, aramızda büyük bir fark kalmadı. Yarı yarıya indirim yaptım size. Gelin siz de biraz fedakarlık edin.
Çok isterdik ama imkansız.
Verebileceğimiz son fiyat bu.
Hadi hadi, kabul edin de olsun bitsin şu iş, hadi.
Doğrusu maliyetleri tam olarak bilemiyorum. Hiç kar bırakmıyorsunuz gibi geliyor bana.
Günaydın, dünyanın en güzel sekreteri.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi ki geldiniz. Fazıl Bey içeride Boduroğlu firmasının temsilcileriyle pazarlık yapıyor.
İşi berbat edecek.
Anlaşmada ödeme şartları da var beyefendi. Buyurun, buyurun imza ediverin olsun bitsin canım.
Hadi,
Hadi, hadi, hadi, hadi,
Hadi, hadi imzalayıverin.
Girin.
Günaydın.
Neredesin sen be?
Beylerle randevumuz saat 10'daydı. Hı?
Doğru, fakat biz patronla anlaştık.
Ya, öyle mi? Şu anlaşmaya bir de ben göz atabilir miyim Fazıl Bey? Hı. Aa. Hı. Hı. Bu anlaşmada bazı değişiklikler yapacağız.
Ne hususta?
Fiyat hususunda beyler, alacağınız malların maliyeti bile bu fiyatın üstünde.
Biz patronla anlaştık değil mi?
Anlaştık değil mi beyefendi?
Evet, biraz anlaştık.
Fazıl Bey, siz lütfen istirahat edin, ben beylerle bir daha görüşeyim.
Canım ne lüzum var, öyle değil mi?
Var.
Tabii ne lüzum var, öyle değil mi?
Bunun üzerine fiyat veremeyiz.
Siz bilirsiniz.
Mahir!
Siz lütfen istirahat edin Fazıl Bey, ben size haber veririm. Beyler, şimdi baş başa kaldık. Müsaade. Müsaade. Anlaşma.
<laughs> Evet, anlaşma.
Anlaşma.
Tabii.
Anlaşma.
Ya.
Adamları razı edinceye kadar ter içinde kaldım. Geldi burnunu soktu. İşi bozacak şimdi.
Merak etmeyin efendim. Mahir Bey işini bilir.
Beyler, hiç lüzum yok ama yine de size malların fiyatını göstereceğim. Şu fabrika fiyatı. Şu amortisman ve fire payı. Şu kar yüzdesi, işte bu da ödeyeceğiniz fiyat.
Biraz önce bunun yarısını anlaşmıştık patronla.
Ticarette böyle şey olmaz.
Sözden dönmek denir buna.
Evet, son fiyat budur. Ödemenin %50'si de peşin olacak.
Fakat bu imkansız, siz çıldırmışsınız.
Karınca Komandit şirketi aynı şartlarla almaya hazır. Evet, kararınız nedir beyler? Öbür taraf cevap bekliyor.
Buna şantaj derler.
Hayır, ticaret derler. Evet beyler, imzalıyor musunuz? Yoksa...
Merhamet, merhamet!
Bu şartlarla nasıl imzalarız?
Amma uzattı ha, ne yapıyor bu be?
Merak etmeyin efendim, Mahir Bey işini bilir.
Hadi be sen de bilirmiş.
Buyurun Fazıl Bey. Şimdi mukavele imzalayabilirsiniz. Beyler hazır.
Merhaba beyler.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun Fazıl Bey, mukaveleniz.
Oo, burada fiyatlar farklı be.
Hem de ne farklı.
%100 farklı.
Ya.
Üstelik imzalamışsınız da.
Ne yapalım, başka çare yoktu ki.
İmzaladık ya.
Evet, imzaladılar. Siz de imzalayın, bitsin bu iş. Teşekkür ederim Fazıl Bey.
Hayırlı olsun beyler.
Beyler, şimdi diğer işlemler için beni takip edin.
Olur. Allah'a ısmarladık Fazıl Bey.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle, gene bekleriz.
Allah'a ısmarladık Fazıl Bey. Allah'a ısmarladık.
Ulan şu Mahir keratasına çok kızıyorum ama bir türlü de kovamıyorum. İşime yarıyor kerata. Ama intikamımı da almak istiyorum. Ulan Mahir!
Bu iş bitmiştir. Bir dakika. Bana ustabaşı Kamil'i çağırın. Ha, evet, siparişlerin saat tam 4'te hazır olması lazım. Teşekkür ederim.
Merhaba Mahir abi.
Oo, merhaba, gelsene.
Babamı görmeye geldim.
Odasında.
Okul işi için biraz para isteyecektim.
Nasıl okul vaziyeti?
Hiç sorma, felaket! Karne toto kağıdı gibi sıfırla dolu.
Eğer para almak istiyorsan, babana bundan bahsetmesen iyi olur.
Deli misin be Mahir abi? Ben işimi bilirim, hadi eyvallah.
Eyvallah. Ben bilirim, ben bilirim.
Ulan bana bak, bu sene de çakarsan gebertirim seni.
Allah korusun babacığım, olur mu hiç öyle şey? Direkt geçiyorum bu sene.
Bakalım, göreceğiz.
Baba, bir şey isteyecektim de senden.
Bırak ulan yağcılığı, ne istiyorsun söyle.
Biraz para, yani okul için. Bazı kitaplar alacağım da, ders kitapları babacığım.
Lan ne bitmez ders kitabıymış bu. Gün geçmiyor kitap alıyorsun. Hiç karne almaz mısın sen?
Alırız, alırız babacığım ama hoca yok da ondan alamıyoruz. Ne de olsa özel okul bizimki.
Hadi hadi bırak şimdi dilenci duasını. Kaç para istiyorsun?
1500 yeter.
Yuh!
1000 olsun babacığım.
Ulan okul kitapları bu kadar pahalandı mı?
Ama sen 500 ver, ben kullanılmış kitap alırım. Yetmez ama neyse. İdare ederiz.
Çok sağ ol babacığım, sağ ol.
Boyumu kısa.